Evet arkadaşlar, yedinci bölüme hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra en son videoda artı yedi yapmıştık şeyi. Quest bobumuzu. Bu çarın şansı olduğuna çok inandım artık. Yani böyle bir şans olamaz. O sebeple bunu bovu artı yediye, pardon artı sekize basmayı deneyeceğim. Bir de şöyle bir durum var, farkındayım, bana P M atıyorsunuz, videoların altına yorum atıyorsunuz sürekli anvilde anvilde diye. Doğru söylüyorsunuz arkadaşlar. Bir daha anvil videosu kesinlikle koymuyorum. Son item pregemizdir bu. Yani istemiyorsunuz herhalde anvil videosunu. O sebeple artık sadece farm videoları, nerede para kastım, nerede çarı kaç saat bıraktım, o şekilde videolar paylaşacağım. İtem basma serüveninde şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi sekiz şart geçti. Sıfırdan yaklaşık otuz yedi otuz sekiz G B. Burada da sattım otuz yedi buçuğa. Alan arkadaşlar da hayırlı olsun. Tekrardan şöyle bir şeye karar verdim arkadaşlar. Bu seriyi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi Questbow artı iki. Hatta size şöyle kısadan şey yapayım. Şu an artı üç videoları mevcut. Ama sıfırdan serisini bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü gelen yorumları görüyorum. Yok öyle olmaz, böyle olmaz. Şu şekilde yapmayı karar verdik arkadaşlarla. Sıfır bir pres açacağım. Yani bölümleri hızlandırmadan bir levelde şunu yaptım, onu yaptım. Yani sıfırdan Asat serisini bitiriyorum arkadaşlar burada. Yani güzel gidiyorduk ama bunu çekmemin sebebi benim item yapmam değil. Bunu videoyu çekmemin sebebi sizleri daha çok izletebilmem. O sebeple siz sıfırdan serisinde şunu anladım. Yani git bana bir, bir levelde farm yap, parayı al, onu göster. Tamam, o şekilde yapacağım arkadaşlar. Bu seri bitiyor şu an. Yeni bir pres açacağım sıfırdan serisi diye. Sadece farm videoları, üzerindeki paraları fotoğraflarıyla bir geldi, iki gitti. O şekilde her şeyi göstereceğim. Sizin için herhalde o şekilde ilerlemem daha iyi olacak. Biliyorsunuz şartı sattıktan sonra, e, otuz yedi buçuk G B bir para vardı. Elimde yaklaşık üç dört bölümlük video var. Onun da size kesitlerini göstereyim. Görüyorsunuz burada artı sekiz M D bastım. Burada da tekrardan ikinci artı sekiz M D'yi bastım. Yani şans, gerçekten çok şanslı bir çardı. Sonrasında arkadaşlar gördüğünüz gibi artı sekiz tekrar bir şart bastım. Bunu kırk G B'ye sattım tekrardan. Onun peşine tekrardan aynı devam ettim. Artı sekiz İ B bastım. Sol alt köşede bastıklarımı görebiliyorsunuz. Yazılarıyla beraber fotoğraflarını aldım. Burada üç tane Raptor aldım. Bir tanesi sekize geçti ilk attım. Sonra ikinci attığım da sekize geçti. Aşağıdaki sol taraftan görebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bakın devam ediyoruz. yedi E E aşağıda solda tekrardan yazıyor. Yani kapanışı da bu serinin son görseliyle kapatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarda yaklaşık bir şu an iki yüz G B'ye yakın bir para vardı. Yani çok kâr etmiştim ama yani sıfırdan serisi böyle olmadığına ben de karar verdim. Yani sıfırdan başlayıp yedi bölümde elit bir karaktere doğru gitti. O sebeple arkadaşlar hiç anvil'e bulaşmadan sıfırdan bir pres açacağım. Yani bölümleri de bu kadar hızlı hızlı yapmayacağım. yedi bölümde yetmiş ikiye getirmeyeceğim. Her bölümü yani gün iki üç günde bir video atarım. İşte on levele kadar bunu yaptım. yirmi levele kadar bunu yaptım. Bu şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir durum da var. Bu sıfırdan serisi item basma bölümünü isterseniz yani bu çarla tekrardan sadece item basmaya devam edebiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.